Herkese merhaba, ben Okuyan Adam. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün önemli bir kitabı anlatacağım. Yerli bir yazarımız Mümin Sekman. Hepiniz duymuşsunuzdur. Yani kişisel kitaplarda gerçekten Türkiye'nin parmakla gösterilen yazarlarından biri. İş hayatınızda koymuş olacağınız bir hedefin nasıl gerçekleştireceğiniz konusunda tecrübe sahibi olmak istiyorsanız, yani kimileri okul okumadan da ya da çekirdekten yetişme bilgilere sahip olabiliyor. Bazıları da okul okuyarak bu bilgileri elde edebiliyor. Ama Mümin Sekman'ı okuduğunuzda eğer çekirdekten yetişme ve okul olarak da mesela iktisat ya da ekonomi alanında, işletme yönetimi alanlarında mezunsanız, üstüne bu kitabı okursanız tabii ki başarınızda başarı katar ama eğer bu tür başarıya giden periyotlarda, basamaklarda bu piramite nasıl erişirim en üst zirvesine, bir Everest zirvesi gibi düşünün, o tepeye nasıl çıkarım diyorsanız bu kitabı okumanızda ciddi bir fayda olarak göreceğinizden eminim arkadaşlar. Ben uzun bir süre önce okumuştum. Hatta bununla ilgili bir özet de çıkarmıştım. Vlog yazarlarından değilim ama hobi olarak genelde okuduğum kitapları yazmak çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu biraz eleştiri tadında oluyor. Biraz kitapla alakalı bir malumat olabiliyor. Önemli bir yerlerin anekdot şeklinde çizimi olabiliyor. Bu benim hayatım. Aslında siz nasıl kitabı değerlendirirsiniz? Bu biraz da sizinle alakalı bir süreç olacaktır. Kitaptaki önemli olarak dikkat çekilen yerler şunlardır. Mümin Sekman bunu bir roman tadında yazmış. Yani hikayelere bölmüş. Bir hikaye yazarı düşünün. Sait Faik Abasıyanık gibi. Tabii onunki kadar böyle lügat içeren bir eser değil. Daha çok hani iş yaşamında, hatta aile hayatınızda, normal hayatta da başarılı olacağınızın yönlerini izah etmiş ve bunları deneysel yönde nasıl muvaffakiyete erişeceğinizi anlatmış. Çok iyi bir şekilde analiz etmiş. Büyük bir araştırma sonucu bu kitabı yazmış. Ve Türkiye rekorunu da yanılmıyorsam hala elinde tutuyor. Ki benim çok sevdiğim yazar Ahmet Ümit'in de rekorları dillere destan. Elif Şafak gibi. Zaten en çok kazanan yazarlardan ikisi kendileri. Ayşe Kulin'i de es geçmemek gerekiyor. Ama Mümin Sekman'ın alt kategorilerde olması biraz kötü. Normalde Türkiye rekoru olan bir yazarımız. 1.250.000 adet satmış arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Kitabın ön sayfası, ön kapağında da bunu kırmızı oval bir dairede belirtmişler. Şöyle gördüğünüz gibi. Bilmiyorum kameramın odaklanma merceği nasıl gösteriyor.
Tam bilmiyorum ama eminim gösteriyordur arkadaşlar. Kitabın kapak kısmı da çok hoşuma gitti. Yani güler yüzlü bir sıfatla artık üzüntülü, başarısız bir sıfatı ayrıştıran, anlatan bir kapak. Bunu aşağı doğru atıyor ve güler yüzlü bir şekilde hayatını idame ettirmeye çalıştığını ifade ediyor. Bir sanatçı <laughs> anlatımıyla, bilmiyorum, bunu görüyorum. Beni sanatçı olarak görüyor musunuz onu da bilmiyorum. Aslında her mesleğin bir sanat dalı vardır. Bugün evinizde çok iyi yapacağınız bir yemek bile sizin bir sanatçı ruhuna sahip olduğunuzun gerçeğidir. Sadece yanlış zamanda yanlış yerde bulunarak ünlü değilsinizdir. Ama ailenizin aslında en ünlüsü sizsinizdir. Çünkü neden? Sizi tanıyorlar. Bugün global evrende kameralar var. Herkes yeteneğini bir şekilde başkalarına ulaştırmalı. Bu onlara örnek de olur ve vermiş olduğu bilgilerden zincirleme bir şekilde faydalananlar da olur. Yani kabuğunuza sığınmamanız gerektiğinin kanaatindeyim. Bu sizin kendi hür düşünceniz. Her türlü saygı duyuyor okuyan adam. Deneylerden bahsediyor demiştim kitap. Mümin Sekman bu deneyleri çok güzel anlatmış arkadaşlar. Benim içlerinde seçmiş olduğum bir maymun deneyi var. Onu size anlatmayayım. Onu kitabın içerisinde bulun lütfen. Biraz sizde merak uyandırsın kitabı alabilmeniz adına. Zaten bu siteyi kurmamdaki ana neden de site diyorum, bu YouTube'u kurmamdaki ana neden de kitap aşkını başka okumayan arkadaşlarıma enjekte etmek, empoze etmek ve kendi bilgilerimde karınca kararınca sizlere anlatarak harmanlamak. Dediğim gibi maymun deneyi benim favori deneylerimden. Onu mutlaka ama mutlaka kitapta bulup okuyun lütfen. Çok kalın bir kitap da değil, sizi sıkmaz. Maalesef Türk milleti kalın kitaplardan gözü korkan bir millet. İnşallah bu dediğimin aksine çıkan yorumları sizin sayfamın altında yazarak göstermenizi istiyorum. 255 sayfa. Tamamını iki kere okudum. Çünkü dediğim gibi hem roman tadında hem hikaye tadında hem de başarıya susamış her bir ferdin hangi yollar ile ilerleyeceğini deneysel yönde anlatmış sevgili Mümin Sekman. Kendisine buradan da saygılarımı iletiyorum. Tabii izlerse. <laughs> Şimdi şu verdiğim örneği izninizle bir anlatmak istiyorum size. Öğrenilmiş başarısızlık, kaybetmeyi nasıl öğreniyoruz diye bir başlık atmış. Bir köpek balığı düşünün, aç halde akvaryuma konuluyor. Akvaryumun içinde yüzmeye başlar. Aynı akvaryuma bir tane de küçük balık bırakılır. Aç köpek balığı hemen köpek balığı yemek için harekete geçer. Öyle ya, karnı acıkmış balığın.
İç ve dış şartlar gayet uygun görünmektedir. Köpek balığı açtır. İçsel motivasyon küçük balığın nasıl yeneceğini bilmektedir. Teknik bilgi ve küçük balığı yemenin kendi elinde olduğuna özgüven ve kontrol duygusu, otokontrolden bahsediyor. İnanmaktadır. Köpek balığı yaptığı ilk saldırıda kafasının ne olduğunu algılayamadığı sert bir şeye çarpar. Şaşkın bir halde kala kalır. Bilim insanları küçük balık ile köpek balığının arasındaki cam bir bölme yerleştirerek onları ayırmıştır. Köpek balığı camı görememiş ama kafasını çarptığını da algılayamamıştır. Şimdi deneye biraz daha 3 sayfa kadar aşamalı şekilde izah etmiş. Ona devam ediyorum arkadaşlar. Bu anekdotları size paylaşarak ilginizin çekmesini ve bu yönde kitaba süratle satın alarak başlamanızı temenni ediyorum arkadaşlar. Köpek balığı bir süre sonra tekrar saldırmayı dener, yine kafasını cama çarpar. Defaatle bunu dener. Ama hep aynı şeyi yaşar. Tanımlayamadığı bir şey hedefine ulaşmasına engel olmaktadır. Aslında bir insan olsa onun cam olduğunu anlar. Herhalde köpek balığı onun bir cam olduğunu algılayamıyor. Yoksa neden sürekli kafasını cama vursun ki? İlk çarpmada insan bir anlar değil mi insan olsa? Sonra eliyle temas eder, anlar ve bir daha saldırıdan vazgeçer. Ama hayvan defaatle vuruyor. Bir süre sonra köpek balığı küçük balığı yemek için uğraşmayı bırakır. O meşhur laf olan büyük balık küçük balığı yer kuralı yerle yeksan olur. Köpek balığı depresyona girmiş gibidir. Çabalamayı kesip kendini hayatın akışına bırakmıştır artık. Ve deneyin ikinci aşamasına geçilir. Onun bu halini gören araştırmacılar deneyin ikinci aşamasına geçer. Bu aşamada aradaki cam bölme kaldırılır. Artık köpek balığı isterse küçük balığı yiyebilecektir. Önünde hiçbir engel yoktur. Çok da açtır. Araştırma ekibi neler olacağını görmek için merakla beklemeye başlar. Şaşırma sırası artık bilim adamlarındaydı. Şöyle ki, çünkü küçük balığı küçük balığı yemek için hiçbir girişimde, çabada bulunmaz. Büyük balık çok aç olmasına rağmen hiçbir hamle yapmaz. Literatürde köpek balığının içine düştüğü ruh haline öğrenilmiş çaresizlik denir. İşte bu aşamada artık hayvanlarla örnekte bulunmuşlar ama Bir insanın bir iş yaşamında ya da iş yaşamını bir kenara bırakın, normal hayatında pes etmeyi öğrendikten sonra ne derece büyük bir kayıba maruz kalacağını çok güzel bir şekilde ifade etmiş. Pes etmemek ve hayatınızın dönüm noktası olan bir anda çoğu şeyi değiştirebileceğinizi anlatmaktadır. İngilizler buna point of origin kuramı derler. Yani hayatınızın tam da dönüm noktasında vazgeçmemeniz lazım. Mevlana da yanılmıyorsam bir sözü vardı. Mevlana'nın Altın Sözler adlı set kitabını okumuştum. Hepsini bitirmiştim. Orada şöyle bir cümle vardı. Toparlayabilirsem, kamera karşısında zor oluyor. Kesmek de istemiyorum kameradaki sözlerimin. Yani tamamen doğal bir şekilde size izah etmek istiyorum. Hayatınızın tam da dönüm noktası olan zamandan pes etmeden vazgeçmemeniz gerekiyor. İşte vazgeçtiğiniz o an aslında kaybettiğiniz andır. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyle bir cümleydi. Beni düzeltirseniz sevinirim. Öğrenilmiş çaresizliktir denir demiş en son. Devamını getireyim arkadaşlar. Öğrenilmiş çaresizlik defalarca denediği halde istediği sonuca ulaşamayan bir canlının bir sonraki denemede başarısız olacağını beklemesinden dolayı deneme cesaretini kaybedip hiçbir şey yapmamasıdır. Atalet ruh halinden kaynaklı bir sürece değiniyor. Sevgili Mümin Sekman. Bu kitabı çok iyi bir şekilde idrak ederek okuduğunuzda çok şeyler kazanacağınızdan hiçbir şekilde kuşkum yok arkadaşlar. En başarılı başarı kitabı diye ödül de almış sanırım. Öyle bir not var. Benim size sunacağım bu kadar. Çok fazla deneyler var. Gönül isterdi ki birçok deneyini anlatayım ama işin sihirli püf noktası kaçar. Biraz sizde de merak uyandırıp almanızda fayda var arkadaşlar. Bu kitabı mutlaka okumalısınız. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, kitap dolu bir dünyayla kalın arkadaşlar. Çok yakında yeni videolarımla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.